Şimdi Ramazan'ın öncelikle halkımıza, tüm İslam alemine hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim.
Edirne Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Kemal Cingöz, Ramazan ayında esnaflar tarafından yapılan menü kampanyaları ile ilgili açıklamalarda bulundu.
Ramazan menüleri esnaf odaları tarafından belirlenmesi söz konusu değil. Yani ben de televizyonda gördüm. yedi yüz elli liraya olan Ramazan menüsü de var. iki yüz elliye olan var. Ne iki yüz elli olan kabul edilebilir. yedi yüz elli zaten konuşmaya da gerek yok.
Lokantalarda Ramazan menüsü başlığıyla satışa çıkarılan menülerin fiyatlarının iş yerleri tarafından belirlendiğini aktaran Cingöz, menüler için yüz elli ila yüz yetmiş liranın normal olduğunu ancak belirlenen dört yüz liranın pahalı olduğunu söyledi.
iki yüz elli bin lira denilen menüde ne var? Bir çorba var. Az pilav var. Bir tatlı var. Hurma varsaydı var. iki yüz elli lira nasıl şey? Yani kamuoyunda eğer ki öyle bir algı varsaydı bu esnaf odaları veya işte ticaret odasına bağlı olanlara odalar menü fiyatlarını düzenliyor diye, o söz konusu değil. Yani işletme sahipleri kendileri artık maliyetlerine göre mi, karları çok olsun diye mi o fiyatları belirliyor onu ben bilemem. Onu işletme sahiplerine soracaksınız. yüz elli lira normaldir. Çünkü artık bugün bazı yerlerde bir çorba elli T L. Yani yüz elli lira normaldir ama dört yüz lira da çok. Yani yüz elli, yüz yetmiş iftar menüsü için bana göre elzem bir fiyattır.